Evet arkadaşlar, merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Geçen dersimizde Proteus'ta ARES'le baskı devre oluşturmayı öğrenmiştik. Bugün de daha karmaşık bir devre oluşturacağız ve bu sefer devre oluştururken Track modda kendimiz çizim yapmak yerine AUTOPLACER ve AUTOROUTER kullanarak devrenin çizimini tamamlayacağız. İsterseniz şuradan File ve New Project diyerek projemizi oluşturalım. Şurada Name kısmına Türkçe karakter kullanmadan ARES ders 2 şeklinde adlandırmasını yapıyorum. Daha sonra da şuradan Path kısmından dosyamın konumunu belirteceğim. Şurada Proteus çalışmalarının içine yeni bir klasör açıyorum. ARES ders 2 şeklinde ve bu klasörümün içine çalışmamı kaydediyorum. Yine geçen derste de bu kısımları konuşmuştuk. Bizden bir şematik isteyip istemediğimizi soruyor. Yine bir şematik üzerinde çizimi yaptıktan sonra devam edeceğimiz için bunu da default olarak onaylıyorum ve ilerliyorum. Bir PCB tabanı isteyip istemediğimizi soruyor. Default olarak yine tabii ki bir PCB üzerine çalışacağımızdan ileri diyorum. Burada çeşitli bize ölçümler ve veriler veriyor. Bunlarla şu anlık uğraşmayacağımızı söylemiştim. O yüzden ileri diyerek bunları da geçiyorum. Yine Firmware Project'ten bahsetmiştik. Yine bugün tasarlayacağımız devre üzerinde de herhangi bir mikro denetleyici, Arduino vesaire kullanmayacağımız için Firmware Project istemiyorum ve Next tuşuna basarak devam ediyorum. Projemi oluşturuyorum. Evet, şu anda projem oluşturuldu. Ben oluşturacağımız devrenin bir ekran görüntüsünü şöyle daha önceden çizip kaydetmiştim. Bugün isterseniz biraz devremizi inceleyelim. Bugün transistörlü ve röleli bir anahtarlama devresi oluşturacağız. Şurada bakın bir potansiyometre kullanacağız. Rölemiz var. Bir transistörümüz var. Bataryamız, ledimiz ve dirençler var. Bunlarla kurduğumuz düzenek üzerinden LED'i potansiyometrenin direncini arttırıp azaltarak röle üzerinden anahtarlama yaparak yakıp söndüreceğiz. Şimdi isterseniz bunun tasarımına geçelim.
Evet, şimdi de isterseniz devremize elemanları ekleyerek başlayalım. Şuradan Component Mode kısmına gelerek With Devices diyorum ve Keywords kısmına elemanlarımın İngilizce karşılıklarını yazarak onları buluyorum. Rölenin İngilizcesi relay şeklinde arkadaşlar. Onu şuradan seçerek üzerine çift tıkladığımda tabloya eklendiğini söylemiştim. Hatırlarsanız geçen derste. Üzerine çift tıklayarak onu şu tabloma ekliyorum. Rezistörlerim vardı. Onları da şuradan ekliyorum. Yine üzerine çift tıkladığımda soldaki tabloma ekleniyor. BC237 kodlu bir transistörüm var. Onu da hemen şuradan ekliyorum. Bipolar NPN şeklinde bir transistör. Bir LED'im vardı. Onu yeşil LED olarak ben seçtim. O şekilde ekliyorum. Bir bataryam var. Onu da ekliyorum. Başka bir şey kalmış mıydı? Evet, son olarak da potansiyometre var. Onu da dilerseniz şuradan bulalım ve üzerine çift tıklayarak yine ekleyelim. Evet, sanıyorum başka bir şey kalmadı şu anlık. Evet, elemanlarımı ekledikten sonra isterseniz tabloya göre şekillendirmemizi yapalım bu görsele göre. Evet, ilk olarak solda bir potansiyometrem var. Onu ekliyorum. Yine onun üzerinde ve altında iki tane direncim var. Onları da şöyle iki yanına ekliyorum. Bir transistörüm var hemen çıkışta. Onu da şöyle ekliyorum. Röle hemen şöyle üst kısımdaydı. Evet. Onun hemen altında yeşil bir led ve LED'e tabii ki bir direnç bağlıyoruz. Bunları şöyle konumlandırmalarını yapalım. Şunların da hemen saat yönünde çevir diyerek konumlandırmalarını yapıyorum. Evet, en sağda bataryam var. Onu da ekleyelim. Şu şekilde. Ve bunların isterseniz şimdi ara bağlantılarını yapalım. Şu şekilde transistör araya bağlanıyor. Rölenin üst bacağına Şu şekilde ve şu şekilde direncin bağlantısını yapıyorum. R1 direncinin. Rölenin alt bacağına transistörün kolektör kısmını bağlıyorum. Şuradan LED ve direnç bağlantılarını sağlıyorum. Pardon. Evet, bu. Şuradan şu şekilde bağlantısı yapılacak. Biraz daha alttan yapalım. Evet. Bunu da bu şekilde bağlantısını yapıyorum. Şurayı da isterseniz daha düzgün olması açısından bağlantılarını düzeltelim. Hepsi aynı alan içinde olsun istiyorum. Evet. Evet. Sanırım bu şekilde bağlantıları doğru bir şekilde bağlamış olduk. Son olarak da şu direnç değerlerimi düzenliyorum. 330 ohm'du. Bunları da aynı şekilde Edit Properties diyerek 330 ohm'a ayarlıyorum. Evet. Unuttuğum bir şey var mı? Potansiyometrem 10K olacak ve potansiyometrenin şu bağlantısını yapmayı unutmuşuz. Onu yapalım. Ve batarya da 12 volt olacakmış. Onları da hemen şuradan düzeltelim. Şunu da ve şu son bağlantıyı da yaptığımız zaman şu an devremiz şematiğe uygun biçimde oluştu. Şuradan Terminals moddan ground'ını da ekliyorum. Tabii ki. Ve dilerseniz ister şu anda simülasyonu çalıştırarak ne yaptığımızı bir görelim. Çalıştırdığımda Şu an LED'im yanmıyor. Potansiyometre üzerindeki direnci azalttığımda LED'imin yandığını görüyorsunuz. Şimdi neden bu oluyor? Tabii ki aynı zamanda bakın azalttığımda şu röledeki anahtarlamaya dikkat edin lütfen. Potansiyometrenin direncini arttırdığımda röle açık devre oluyor. Azalttığımda ise direnci röle devreyi tamamlayarak LED'in yanmasını sağlıyor. Bunun nedeni şu: potansiyometre üzerindeki direnci ben arttırdığımda potansiyometrenin üzerindeki gerilim de artıyor ve R2 üzerindeki gerilim düşmüş oluyor. Bu da transistör üzerindeki base ile emitter arasındaki polarlamanın oluşmamasına neden oluyor. Bu yüzden ben direnci azalttığımda LED'im yanıyor. Fakat arttırdığımda LED'im sönüyor. Evet arkadaşlar, isterseniz hatta şunu şöyle biraz daha orta, pardon, durduruyorum simülasyonu. Şöyle ortalayalım. Evet arkadaşlar, devremizi tamamladıktan sonra dilerseniz PCB tasarımına geçelim. Evet, burada Component Mode kısmına geldiğinizde kenarlarında çarpı işareti olan yine burada bileşenler var. Bunu geçen hafta da konuşmuştuk. Bunların package'ları yukarıda da zaten ön izlemesi gösteriliyor. Not packaged, yani paketleri belirtilmediği için, yani bunun bir rezistör mü, işte röle mi ne olduğunu belirtmediğimiz için şu an bu kenarlarında çarpı işaretleri var. Bu yüzden ne yapacağız? Bunların package'lerini belirteceğiz. Şu şekildeydi. Üzerine geliyordunuz. Tıkladığınızda buradan bunun bir rezistör olduğunu belirtiyordunuz. Bugün RES 40 package'ını kullanacağım ben. RES mesela 120 gibi de package'ler var. Bunu neyi değiştiriyor? Bu PCB board üzerinde, PCB üzerinde o bileşenin aldığı boyutu gösteriyor. Bugün ben 40 kullanacağım. Daha az yer kaplaması açısından olacak. Bunu seçiyorum. Aynı şekilde diğerleri için de. Biraz uğraştırıcı ama hızlı hallediliyor. Şuradan LED de belirtelim.
Şu relay dediği sanırım röle. Onu da ekleyelim. Evet. Şunu seçmek sanırım yeterli olacaktır. 5 pinli herhangi bir röle olması. Şu an tasarım açısından yani çok profesyonel bir çalışma yapmadığımız için 5 pinli olanlardan herhangi birini kullanabiliriz. Bize bir hata verdi. Pin isimleri eşleşmiyor. Bu sanırım röleden kaynaklı. Bunu değiştirmek daha uygun olacaktır şematikte. Başka bir röle kullanalım. Şurada evet, single pole close open relay var. Şunu kullanalım. Sanırım bu hatayı düzeltecektir bunu kullanmak. Aynı şekilde bunu da yerine koyalım. Ve tabii ki bağlantılarını yapalım. Pin de aynı yere ve alt pinden de çıkış alacağız. Evet, bir çalışıyorum diye kontrol edelim dilerseniz. Potansiyometreyi direnci azalttığında LED'in yanması gerekiyor. Evet, LED'in yanıyor. Arttırdığımda da sönmesi lazım. Sönüyor. Evet, yani herhangi bir değişiklik yok. Sadece kullandığımız rölenin çeşidini, tipini değiştirdik. Sanıyorum şu anda bakalım bunu eklemeyi deneyelim. Şunu kullanalım yine. Evet, şu anda eklendi. Yani bir hata vermiyor. Bu da bizim için yeterli zaten. Şu potansiyometre kaldı. Onu da ekleyelim. Potansiyometre için de 3000 çıkışlı olsa yani bakalım. Şunların şu da yeterli olacaktır. Bu daha boyut açısından daha ufak olduğu için bunu kullanalım. Tamamdır. Bu arada bunu kullanıyoruz ama yani şöyle şuradan göstereyim. Örneğin şurada az önceki gibi mesela bir potansiyometre kullanacağız. Bakın burada bunların genişlikleri verilmiş ve boyut genişliği ve uzunluğu verilmiş. Bazılarında da voltajları ve Akım değerleri de veriliyor. Onlara dikkat etmek lazım tabii. Şu anda bunlar için herhangi bir fark gözükmüyor. Yani o açıdan sadece gördüğünüz gibi boyut farkı var aralarında. Ben o yüzden onu kullandım. Ama voltaj ve akım değerlerine de tabii ki diğer elemanları seçerken dikkat etmekte fayda var. Bataryayı kullanmayacağım ama direkt buradan kendim pedlerle çıkış vereceğim. Şimdi dilerseniz bunların AUTOROUTER ve AUTOPLACER'la yerleştireceğiz demiştik. Mesela direkt böyle alıp yerleştirmek yerine tek tek bunların hepsini şuradan bakın AutoPlacer'a tıklayarak burada elemanlar var gördüğünüz gibi hepsi seçili. Şu ayarlarla oynamanıza gerek yok. Horizontal olarak yerleştirilecek. Dikey değil yatay. Bu elemanların hepsi seçiliyken OK tıkladığınızda evet bize yine bir hata verdi. Çünkü bir board edge çizmedik. Onda nasıl yapıyorduk? Yani bir PCB tabanı oluşturacağız. Şuradan bakın buradan board edge seçtiğinizde şu kadarlık şu anlık yeterli olacaktır. Bir taban oluşturmuş oluyorsunuz. Hatta şuradan 3D Visualizer vardı. Bakın buradan baktığınız zaman artık bir tabanımız oluşmuş oldu. Peki şimdi eklemeyi deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bütün elemanlar eklendi. Şimdi bunların yerlerini düzenleyeceğiz. Bunu da tabii ki şematikteki gibi yapacağız. Biraz daha yakınlaştıralım. Şöyle ortalayalım. Şu R3'ü R3 en sağda LED'e bağlı. Onları tekrardan bu tarafa alırız. Şu şekilde. Bunları şöyle üstüne alalım onu. Şu en üstte olacak. Ama şimdilik dokunmuyorum. Şu RV1 dediğimiz potansiyometreyi de onu da böyle aldım. Burada bir transistörüm var. Transistörümün yerini hemen şöyle düzeltiyorum. O direnç R2 direnci sanıyorum evet potansiyometrenin altındaydı. Onu da hemen yerine koyalım. R1 direncimiz potansiyometrenin üstündeydi. Tabii ki bunun yönü aynı nasıl ayarladıysak, yani saat yönünde çevir diyerek şu netlist bağlantılarının gelmesini sağlıyoruz. Şöyle biraz daha düzenleyelim. Evet, bunu da aynı şekilde bunu da saat yönünde döndür diyerek bağlantıların, evet, şimdi daha düzgün oldu. Şu aradaki yeşil bağlantıların, yani netlist bağlantılarının daha düzgün durmasını sağlıyoruz. Bakın burada keza transistör de bunu da şöyle saat yönünde çevir diyerek evet daha doğru bir, daha düzgün bir bağlantı elde ettik en azından. Anot katot var. Anot yukarıda, katot aşağıda olacak. O da aynı bağlantı şeklimizdeki gibi olsun.
Şu an bir tık fazla çevirdik. Evet, şöyle anot katot tam oturdu. R3 bunun hemen, pardon, R3 hemen üstündeydi. Şematikten bakalım. Evet. Onu da hemen yerine koyuyorum. Evet, şu anda şu potansiyometreyi de düzeltelim. Daha oturaklı durması açısından. Bunu da sanırım şöyle bir kez çevirmek mi daha doğru olur diyelim. Pardon, şöyle. Evet, şimdi daha doğru oldu. Bunun da netlist bağlantıları şu yerinde şöyle düzeltelim. Şunları da biraz daha şu şekilde alıp, yani devremi autorouter'la yerleştirdikten sonra bu şekilde biraz düzenlemesini yapmak gerekiyor tabii ki. Onu da elimden geldiğince düzgün şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Bakın şu direncin de yine bağlantısı ters gelmiş. Onu da hemen yönünü değiştirerek, yani şematikte onu da şu yazıyı mesela R3 yazısını esas alarak yapabilirsiniz. Hani nasıl yapacağım derseniz bunu kendinize örnek alabilirsiniz. O şekilde yerleştirmesini yapabilirsiniz. Şimdi her şey oturdu gibi az çok. Şunu yapamıyoruz herhalde, böyle kalıyor. Oturdu gibi. Bir tek gördüğünüz gibi bataryamız yok. Onu da buradan şuradaki bağlantılardan, yani ped bağlantılarından yapacağız demiştik. 70'e 30 bir burada boyutları var tabii ki bunların. Yine işte ön izlemesini görebiliyorsunuz. Ben 70'e 30 bir pin bağlantısı kullanacağım. Onu da şöyle koyduğumuz takdirde yeterli olacaktır. Hatta üzerlerine yazılarını da yazarım isterseniz. Şöyle bakın. Hani tabii ki burayı önce top silk'e çevirmemiz gerekiyor. Şu yazıyı yazmadan önce şunu artı bir tane de eksi ve bir de bataryanın 12 volt olduğunu şöyle belirtelim. Tekrar selection moda geliyorum. Bunu hemen yanına bataryanın artısını yani eksisini de belirtiyorum. Pardon, şunu da şöyle yapalım. Evet. Şimdi bu bataryayla tabii ki ben bu bileşenleri koyduğum zaman bu netlist bağlantılarını kendisi oluşturuyor. Fakat bataryaya yeni bir ped koyduğum için şu an oluşturmadı. Bunu da şuradaki Resistance Mode kısmından netlist bağlantısı ekleyebilirsiniz. Bakın şöyle şu şekilde Artıydı üst bacaktan çıkışı şematiğe göre ve bunun da eksi de katota. Yani şuradan baktığınız zaman katotu, anotu, katota bağlantısını yapıyorsunuz. Evet, bağlantılarımızı yaptıktan sonra artık geriye ne kalıyor? Bunu tabii ki arasındaki çizimleri yaptırmak. Yani biz bunu geçen derste track mode üzerinde yapmıştık. Kendimiz elle bu şekilde şöyle çizimler vererek yapmıştık. Ama bu sefer bugün bu derste AUTOROUTER kullanarak yapacağız. Onun için de şöyle yapmamız gerekiyor. Şimdi bu netlist bağlantıları, bu arada netlist bağlantıları tabii CTRL-Z ile alınca kayboldu. Onları hemen geri düzeltelim. Şu şekildeydi. Evet. Şimdi AutoRouter'ı kullanarak bunların arasındaki çizimleri otomatik olarak yaptıracağız. Şimdi tabii bunu yaptırmadan önce şurada AutoRouter seçeneği bu arada en üstte sağda gözüküyor. Burada da Design Rule Manager var. Önce buraya girip Net Classes'a gelip şuradan sinyali seçiyoruz. Daha sonrasında buradan Top Copper'ı işaretliyoruz. Şurada da Trace Style var. Bunu T40 olarak düzenleyeceksiniz. Benim default'um zaten T40'a ayarlı olduğu için benimki default'ta kalması yeterli. Ama sizin T40'a ayarladığınızda ya bu da ne fark ettiriyor? Bu arasında birazdan koyduğu çizgilerin kalınlığı ve inceliğini belirliyor. O da tabii ki PCB üzerindeki görünürlüğü arttırıyor. Genelde T40 kullanılır. Ama benimki zaten T40'da olduğu için default seçeneğinde. Önemli olan şu kısım, yani burada kaç katmanlı olacağını belirliyoruz PCB'nin ve bizimki tek katmanlı olacak. Yani tek katmanlı çizim yapılacağı için Top Copper seçeneğini seçip OK'ye tıklıyoruz. Bundan sonra şuradan AutoRouter'ı seçip burada yine çeşitli ayarlar var ama şu anda bunları değiştirmeye gerek yok. Yani değiştirecek bir şey yok daha doğrusu. Çok da önemli değil. Önemli olan Design Rule Manager'da az önce katmanı belirlemekti. Buradan Begin Routing'e bastığımızda evet, şu anda bizim gördüğünüz üzere bağlantılarımızı, yani ARES baskısını yapmış bulundu. Bunu da şuradan gözlemleyebiliriz. Bakın arkadaşlar. Bununla da oynamak biraz zor. Şuradan isterseniz bakın Top View'e tıkladığınızda direkt düzeltiyor kendisi. Çizim geldi. Şu elemanları da kaldıralım.
Buradan Show Components kısmından bakın elemanları buradan kaldırıp sadece baskı devreyi görebiliyorsunuz. Bu bizim batarya girişimiz oldu. 12 volt ve diğer çıkışlar ve girişler de üzerinde yine belirtilmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz buradan tabii ki şu, yani mesela R1 yazıyor. Burada PCB üzerinde yani herhangi bir baskı devrede R1 değil de şu şekilde olur. Bakın yani profesyonel halinde. Bunu şuradan hidden diyorum. Gizliyorum bunu. Şuradan kullandığımız 330 olduğu için 330R şeklinde yazdığımız takdirde örnek veriyorum. Bunu da şöyle taşırsınız. Bakın yani profesyonel halinde bu şekilde yer alır. Yani baskı devre üzerinde elemanlar olmaz. PCB tasarımdan ilk çıktığında elemanları siz daha sonra üzerine lehimleyeceksiniz. Ama PCB üzerinde bu şekilde bakın 330R diye yazar. Siz tabi bu elemanı görmezsiniz. Burada şu sarı baskı da olmaz ardında. Burada 330R yazar ve 2000 boşluk verilmiştir. Siz buraya 330R'yi lehimlersiniz. Bu şekilde elemanı üzerine yerleştirmiş olursunuz. Diğerleri için de tabii ki aynı şeyler yapılabilir. Şu anlık videoyu uzatmamak adına onlara girmiyorum. Ama istediğiniz gibi üzerinde düzenleme yapabilirsiniz. Peki artık baskı devreyi tamamladık. Hatta isterseniz şu PCB'nin boyutunu da biraz değiştirelim. Bakın şuradan tekrardan daha, çünkü o fazla büyük boyut olmuştu. Şu daha uygun olacaktır. Evet, bakın şu anda daha uygun oldu boyutu. Alt tabanı. Peki bunu nasıl çıkartacağız? Nereye bastıracağız? Çeşitli kağıt tipleri kullanılıyor bu baskı devreyi çıkartmak için. Bakın şuradan Output Print Layout dediğimizde baskı devrenin şekli geliyor. Buradan neleri bastırıp neleri bastırmayacağınızı seçiyorsunuz. Örneğin burada elemanların bakın şekilleri veriliyor. Tabii ki bunlara gerek yok. Şuradan Top Silk'e tıkladığınızda, hatta şunları da kaldıralım. Bakın copper kalsın. Board edge zaten kalacak. Evet, buradan Top Silk seçeneğiyle elemanları şurada gördüğünüz üzere ön izlemesi var. Kaldırıp bu şekilde baskı devreyi print ettiriyorsunuz kağıda. Daha sonrasında tabii ki bunun işte çeşitli işlemlerle, isterseniz profesyonel şekilde, isterseniz de çeşitli yöntemlerle bu PCB'yi devre kartına basabiliyorsunuz. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadardı.
Umarım en azından size bir şeyleri anlatabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.